Şimdi biz seninle bir anlaşma yapıyoruz. Burada seni izleyen insanlar da bunu biliyor. Görüyor, izliyor. Biz çocuk oyuncağı oynamıyoruz. Kaç yaşındasın?
28 yaşındayım.
28 yaşındasın. Eşek kadar adamsın.
Ya.
Dinle beni. Psikolog tedavini başlatıyoruz. Bu salı günü öğlen saat 11'de buluşuyoruz seninle.
Tamam. Tamam.
Seni alıyoruz, götürüyoruz Bakırköy'de bir tane psikolog ablanın yanına.
He.
Ama Burak, gram söylüyorum sana, bu süreç içerisinde yemiyorum sağ olasın. Bu süreç içerisinde gram bir tane adama saldırdığını duyayım. Bak gram bir kişi senin hakkında bana şikayette bulunsun, külahları değişiriz. Bu bir tehdit değil, senin sağlığın için. Anladın değil mi beni? Bak zaten imkanımız yok. Yalvar yakar bir şeyleri de yerine getirmeye çalışıyoruz. Senden rica ediyorum, bana gram saygın varsa hiçbir şekilde kimseye saldırmayacağına dair burada bu videonun üzerinde yemin et. Söz ver en azından.
Söz veriyorum kardeş.
Dayak da yesen saldırmayacaksın. Beni bekleyeceksin.
Tamam.
Anladın mı?
Anladım.
Dayak da yesen kimseye saldırmayacaksın. Bak Burak.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Şimdi ne yapıyorsun? Gelelim haline vaktine.
Aa, portakal yiyorum, yemeyeceğim mi? Vereyim.
Kahve içiyorum.
He. Kadir, sana verdiğim parmaklardan gözükmüyor.
Evde. Evde yavrum, evde.
Hala.
Hı hı. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım hani?
Niye saldırdın Ender'e?
Ender'e mi?
Hı. O çıkarsaydı bıçağı sana soksaydı ben üzülmeyecek miydim?
Ya.
Ender'i tanımıyor musun sen? Tanıyor mu tanımıyor mu? Biliyorsun değil mi kimle uğraştığını? Gerek var mı sence? Arkadaşlar şimdi olayın aslını bilmiyor. Sen anlat. Bugün ne yaptın? Bugünkü mukatın ne? Serseri, serseri. Senin mukatın ne oğlum bugün? Oğlum, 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 oğlum. Allah. Serseri. Serseri yer, serseri yer. Şimdi anlat bakalım. Bugünkü mukatını kendi ağzından anlat. Bugün beni gördün, ne yaptın? İzleyenler duysun bunu. Bak ben anlatınca diyorlar ki Kadir sen sallıyorsun. Anlat.
Neyi anlatayım ya?
Annem peygamber hakkı için konuşuyorum. Bugün beni gördün, Ender'le birlikte biz yan yana oturuyorduk.
He.
Anlat ne yaptın?
Ya
Bak bir dakika, burada bak kendinle yüzleşeceksin. Bana bak, bugün ne yaptığını anlatır mısın?
şimdi söyleyeyim.
Bak rica ediyorum ama yalansız, küfürsüz.
Yalansız söyleyeceğim, tamam.
Ha, bugün ne yaptın? Önemli olan nedeni değil, ne yaptın?
Ya şimdi nedenini söylemeyeyim mi?
Onu en son. Önce bir ne yaptın bugün? İzleyenler bir bilsin.
He, Ender'e saldırdım, doğru.
Niye saldırdın?
Ender doğruları konuştuğu için. Dinle. Sen buraya geldin. Oradaki gariban bir tane adama vurmadın mı? Yatırdığın yere oğlum öldürüyordun. Şimdi konuşturma beni. 50 kişi adamlara 10 tanesi senin elinden alamamış. Tutmuşsun boğazını.
Kimin ha?
La bir tane çöpçü var ya çöpçünün yanında.
Ya şimdi kardeşim bana Suriyelileri sayınla ya.
Hayır geçmişten değil. Seni yargılamıyor. Hayır soruyu abicim anlatamıyorum sana.
Sevmiyorum onları ya.
Bak senin onun bir alakası yok. O çocuk senin hayatının neresinde var? Bak delikanlı gibi bir şey diyeceğim. O çocuk senin hayatının neresinde var?
Kardeşim anlatayım.
Hiçbir yerinde yok. Bak.
Hiçbir yerimde yok. Bak ama anlatayım.
Tamam bir dinle. Ender'e saldırman için ortada bir neden de yok. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Eğer neden olsaydı sen ondan özür dilemezdin Burak. Şimdi mikrofon açık. Biz buna halk tabirinde farklı bir şey diyoruz. Anladın mı? Anladın mı? Şeyliği bir kenara bırakalım. Anladın değil mi sen onu? Yani kaşarlığı bir kenara bırakalım. Sokak ağzıyla konuşacağım. Orada Ender o belindeki bıçağı çıkarsaydı ne yapardın?
Ne?
Saplasaydı, böbreğini alsaydı, Ender cezaevine gitseydi, sen hastaneye gitseydin. Ben üzülecek miydim?
Yani?
Anladın mı ne demek istediğimi? Niye beni arada bırakıyorsun? Ender öyle konuşuyor ya, izleyenler de diyor ya, sen delikanlı gibi ol. Ender şu anda senin dayak yediğini görse müdahale eder mi etmez mi?
Vallahi kardeş.
Ay bak ne diyorum sana, kelimeyi dolandırma. Sen şu an burada iki kişiden dayak yiyorsun, Ender de burada.
Ne?
Ender de uzaklardan ağır ağır geliyor. Ender müdahale eder mi etmez mi?
Kardeş ben
Benim tanıdığım Ender ne kadar seni sevmese de Ender seni o adamların elinde bırakmaz.
doğru.
Bunu ben sana söyleyeyim 1-0.
Ben yok.
Dinle.
Eskiden kavga etmişliğimiz var Ender abiyle.
Önemli olan Ender'le kavga edip etmemen değil. Burada çevrendeki insanlara zarar verirsen Burak, sen burada barınamazsın ki. Öyle mi değil mi şimdi? Öyle mi değil mi kardeşim? Anladın mı ne demek istedim? Sen çevrendeki insanlara zararlı olmaya başladın yavaş yavaş. Yapma. Herkes senden şikayetçi. Bak biz ne güzel psikolog ayarladık. Anladın mı? Psikologla git güzel güzel geçin. Bugün sadece Ender'e neden saldırdın? Gülmeden ciddi bir şekilde.
Ya bir tanesi.
Bak lafını kesiyorum. Yine birinin lafıyla hareket ettin.
Aynen öyle.
Peki bir şey diyeceğim sana. Bugün Ender o bıçağı çıkarıp sana soksaydı o bir tanesinin lafına değer miydi?
Yok.
Ender'i sen tanıyorsun. Mantık yürütüyoruz şu an senden. Hoş mu olurdu?
Yok.
Peki Burak bir şey diyeceğim. Ama bunu kardeşin olarak söylüyorum. Bak benden 3 yaş büyüksün. Bir kardeş olarak sana söylüyorum. Arkadaş her şeyi siktir et. Delikanlı gibi bana bak. Neden bir başkasının lafıyla hareket etmeyi bırakmıyorsun? Ender gerçekten sana küfreden, sana hakaret eden bir yapıya mı sahip?
Ya kardeş ben
Ender seni gördüğü yerde selamun aleyküm dışında seninle sohbeti var mı?
yok.
E niye o adama şimdi geldin bir anda saldırdın?
Ya şimdi yanlış anlama. Kardeş ben dengesiz bir insanım.
Okey.
Harbi konuşmak lazım.
Tamam.
Şimdi hani Ne söyleyeyim?
Burak, ben sana tek bir kelime söyleyeyim. Yanlış anlama kardeş. Bugün benim izlenimime göre ben seni gömmüyorum ya da seni rencide etmiyorum. Bugün haksızsın kardeş.
Ha doğru kardeşim. Haklısın.
Bak izleyen adamlar da burada. Bugün canlı canlı bugünkü yaptığın hadiseyi bir anlat. Bak ben anlatmayacağım, sen anlat. Senin ağzından duysunlar. Bugün ne yaptın? Bak bu insanlar seni seviyor. Seni sevmese insanlar senin için psikolog için uğraşmaz.
Ya şimdi benim hakkımda yorum yapanlar da var.
E bana da var Burak.
Anladın mı?
Bana ne diyorlar?
Yok kardeşim.
Açacağım birazdan, çıplak gözle gör.
Ama kardeşim harbi söyleyeyim. Sokak çocuklarını hor görüyorlar ya. Bazıları da diyor işte sen bura iş buldun, gitmedi, niye çalışmadı?
Ama bir şey diyeceğim.
Ben Burak'ın kafasını kıracağım diyorlar.
Bak bu senin bak.
Neden öyle bir şey söylüyorlar?
Bak dinle. Bak dinle. Bak bana bak bir. Bu insanlar, tamam mı? Bana söyledikleri kelimeleri okusan sen bana dersin ki sen nasıl dayanıyorsun? Anladın mı? Bana hırsız diyorlar, soytarı diyorlar, milleti kandırıyorsun diyorlar. Ne bileyim işte bunların hepsi düzmece diyor. Sanki sen şu an burada sokakta yaşamıyorsun. Ha, senin bir tane evin var, araban var. Ben seni geliyorum buraya koyuyorum, seninle sokaktaymış gibi video çekiyorum.
Tabii.
Bana öyle şeyler söylüyorlar. Anladın mı? Sen boş ver bunları, insanların ne dediğini. Bugün Ender'e saldırman için ortada bir neden var mıydı? Allah peygamber hakkı için konuş.
Ortada bir neden nedir? Ben bugüne kadar yok.
Yoktu Burak. Bak bunu baskı olarak algılama. Ender bak dinle beni. Ben Ender'i sevdiğimden değil ha. Hani seni de seviyorum, ben onu da seviyorum. Sokaktaki herkesi seviyorum. Anladın mı? Değerler ayrıdır. Değerler kişinin kendi hareketlerine, tavırlarına, bana karşı göstermiş olduğu itimatlarda, insaniyetinde, merhametinde, vicdanındadır.
Ya şimdi ben bu şekil söyleyeyim.
Hatalıydın.
Ben tamam hatalıydım. Hatamı şimdi tedavi ediyorum. Ama ben bugüne kadar hani videoda konuştuğum zaman Ender'in lafı hiç aradan geçmedi.
Ama bak bir şey diyeceğim.
Ben Ender abinin
Ben şu anda sana şey diyebilirim. Bak iyi bak, medeni insanlar nasıldır biliyor musun? Bu arkadan konuşma değildir. Şimdi ben sana Ender hakkında ne düşünüyorsun diyorum. Ender senden kaç yaş büyük?
benden 7-8 yaş benden büyük.
7-8 yaş büyük. Ender burada sen ona sürekli abi çekiyorsun değil mi?
Evet.
Ender'le aranızda bir samimiyet var. İyi ya da kötü.
Var. Var.
Sana tek bir kelime söyleyeceğim. Burada sen birilerinden dayak yesen ya da ayağın kopsa ya da araba çarpsa ya da bir X bir durum olsa, yani herhangi bir olumsuz bir durum olsa, burada Ender seni görse müdahale eder mi etmez mi? Dayak yiyeceğini bilse bile.
Eder.
Bu kelimeyi 1-0 kenara koyuyoruz.
He.
2. Ender senin büyüğün. Ender bana sürekli ne diyor biliyor musun? Ben diyor onu ne kadar sevmesem de bazı konularda o çocuk haklı diyor. Bak bugünkü videoda bile, anladın mı? İnsanların ne dediği önemli değil. He bak düşündükleri önemli. Ne dedikleri niye önemli değil biliyor musun? Ender sokaklarda yaşamış senin gibi ama karakterler ayrı. Benim de karakterim ayrı. Ben de sokakta yaşadım. Ben çok lüks içinde mi yaşıyorum sen görüyorsun.
Anladın mı? Ben sana burada tek bir kelime söylüyorum. Ender senin hakkında yorum yapabilir. Çünkü sen Ender'e abi diyorsun, o sana kardeşim diyor. Ama bugün sen Ender'e o şekil saldırdın, adam bıçağa dikkat ettin mi? Adam az daha sana sokacaktı. E şimdi demek ki Ender orada asbelkader soktu, böbreğini aldı. E niye sen adamın üstüne öyle yürüyorsun? Adamın zaten psikolojisi gitmiş ki.
Sanki benim psikolojim düzgün ya.
Ama anlamadın ki Ender erkete de Ender'in asımları var, bilmiyor musun sanki? Yani o çocuğun zaten hiç sağlıklı bir yapısı yok. Hani ben kötülediğimden değil. Herkesin sokakta psikolojisi sıkıntılı. Ama o çocuk senin psikolojine karışmıyor. Ne diyor? Burak diyor benim gözümde diyor boş bir çocuk diyor. Bu kötü bir şey değil.
Nasıl yani boş bir çocuk?
Niye boş bir çocuk diyor biliyor musun?
Niye boş bir çocuk?
O gün orada bir tanesine saldırdın ya sen.
Ha, peki gel gel.
Ama bak.
Gel.
Sakin, gel bağırmadan sakin sakin.
Kardeşim.
Hı.
Sana ben şu şekil söyleyeyim.
Söyle kardeşim.
Bundan kaç sene önce.
Kaç sene önce?
Bak rahat 5 ay 6 ay falan etti.
5-6 ay bir sene etmiyor.
En neyse.
Ya dur dinle dinle. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senden bir şey anlatayım mı?
Ya dur ben anlatayım. Olayı anlatayım olayı.
Bak senin bak ne kadar insanlar kızarsa kızsın. Senin şunu anlamana gerekiyor. Senin kendini savunmaya ihtiyacın yok. Sen Ahmet'in Mehmet'in lafıyla geldin. Tamam mı? Bugün Ender'in yanına. Videoyu sana izlettim. Açtım videoyu. Ender'de bir tane sıkıntı yok ki kardeşim.
Ya kardeşim ben
Eleştirebilir. Beni de eleştiriyorlar. Buran da bana diyor ki mesela Buran yok mu?
onu
Buran beni eleştirdiği zaman eleştirebilir. Bu onun hakkı. İster boş ister dolu insan desin. Bu insanların hakkı. Bana da çok konuşuyorsun. Geveze diyorlar. Şimdi ben onların gözünde düşsem ne olur, düşmesem ne olur? Ben yine insanların hayatını kurtarıyorum.
ya bir dakika anlatayım ben kardeşim durumu.
Hı.
Ben bunu beni sevenler de biliyor. Anladın mı? Beni sevenler biliyor.
Gel, sen gururlu bir çocuksun biliyorum.
He, beni sevenler biliyor zaten bunu da. Kardeşim Pakistanlı'dan gıcık alıyorum.
Ama neden?
Suriyeli'den gıcık alıyorum.
Neden?
Bir dakika kardeşim, nedenini açıklayayım. Bundan baya bir zaman etti. Pakistanlı'nın bir tanesi 12-13 yaşındaki kız çocuğunun ırzına geçti.
Hı. Hı hı. Okey.
Tamam mı? Geçti. Irzına geçti.
Bak bu çok kötü bir durum.
Kızı hastaneye götürdüler.
Hı hı.
Kız böbrekleri patlamış, ölmüş.
Patlamış. Öldü. Allah rahmet eylesin.
Annesi de bak annesi
Çok kötü bir durum. Peki o çocuk... Abi bağırırsan olmaz. Bağırırsan videoyu kapatacağım.
de bak dinle.
Bak Burak sessiz. Ben sana otur şuraya dikkat et. Ben sana sesimi yükseltmiyorum, bu bir. İki, dinle bak evladım, sakin sakin yavrucuğum, sevgili kardeşim.
Tamam, ben sana yükseltmiyorum, ben onlara yükseltiyorum.
Ben sana kötü bir şey demiyorum. Ben sana sen oradaki yavşan, oradaki OÇ'nin yapmış olduğu bir hatayı bütün Pakistanlara yükleyemezsin. Bizim ülkemiz içinde de Türklerden, hani ülke olarak diyoruz ya biz. Bizim ülkemizde de öyle tecavüz edenler, şerefsizler, OÇ'ler var.
Ama
Dinle, aması yok. O zaman ben bir tane Türk bir tanesine tecavüz etti diye OÇ, o zaman bütün Türklerin kafasına keleşnikovla sıkayım.
Olur mu?
Ya kardeş.
Dinle abi, bak dinle. Sen bir tane abicim sen anlamıyorsun işte. Oradaki Pakistanlı şerefsiz o çelik yaptı. Bir tane genç bir bebeğimizin ırzına geçti diye. Sen o zaman bütün Pakistanlılara tecavüzcü gözüyle bakamazsın ki. Sen bu zihniyette gidersin o zaman cezaevinden çıkamazsın. Adam öldürürsün. Burak sıkılma. Sen bir tanesi tecavüz etti diye kızın böbrekleri patladı. Bak bu çok kötü bir şey. Bunu kim olsa doğru tasdiklemez. Ama sen bir tanesinin şeyini o bütün Pakistanlardan mı çıkaracaksın? Evet, hayır.
Onu geçtim.
Geçme. Bak ne kadar güzel.
Bak.
Bak bak haksız olunca hemen konuyu değiştirme.
Bak kardeşim.
Abi kendinle yüzleşmeyi öğreneceksin.
Bak. Tamam. Ben elimi geldim bu çöpe soktum.
Sessiz sessiz sessiz. Otur otur. Evet.
Bak ben elimi geldim bu çöpe soktum kardeş, yalan yok.
Hı. Hı.
Bana geldi ki ben diyor burada diyor 3 yıldır ben buradayım.
Hı.
Hayırdır oğlum dedim. Ben geliyorum elimi çöpe sokuyorum diye senin arabandaki ahırındaki şeyi mi almışım kendi arabama bırakıyorum.
Peki ona şöyle bir şey dedim mi? Sen 3 yıldır buradasın. Ben 20 yıldır buradayım. Birlikte burada kardeş kardeş malımızı toplayalım dedin mi?
Söyledim kardeş.
Delikanlı gibi Burak, sen öyle demezsin Burak, kameraya oynama, beni dinle.
Vallahi söyledim. Söyledim ben.
Bak kameraya oynama. Sen ona direkt hurra diye yapıştırırsın. Ben seni tanıyorum. Şimdi kameraya oynama. Anladın mı? Sen o çocuğu uyarsan bak dinle, bak dinle.
<laughs>
Ben yalan söylemem Burak. Beni tanıyorsun. Sen o çocuğa desen ki kardeşim burada mümin mümin kardeş kardeş birlikte mal toplayalım. Anan hakkı için. O çocuk sana...
Anamı sevmiyorum kardeş.
Tamam, Allah hakkı için. O çocuk sana bir sıkıntı yapar mı? Yapmaz. Ne der? Abi buyur. Niye? Çünkü sen burada yıllardan beri buradasın. Ama o çocuk öyle deyince sen bir tane ağzına yapıştırırsan mevzu büyür. Yalan söyleme. Dinle.
Kardeş.
Burada sana bir tane insan çıkıp senin için Burak bak bunu yaparsan başını ağrır. Şunu yapma, böyle böyle yap diyor. Sana psikolog ayarlıyoruz. Bak o kadar istiyorsun. İş istedin, ayarladık. İş istedin, ayarladık. Değil mi? Olmadı. Tutmadı. Seninle alakasız ya da kaderle alakalı. Bir şekilde tutmadı ya da karşı tarafla alakalı. Şimdi sana psikolog ayarlayacağım. Çok güzel insan, çok güzel insanlar diyeyim daha doğrusu. Senin için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama gram söylüyorum, burada izleyen insanları daha fazla mağdur etme.
Yok, mağdur etmeyeceğim.
Bak bu insanları daha fazla mağdur edersen insanlar sana hem destek olmaz hem de bütün sokak çocuklarına senin yüzünden farklı bir gözle bakar.
Anladım.
İmkanları tepme. Biz kardeşiz. Ender senin abin. Burada bir şey olsa o koşacak başına. Ender konuşur. Ender benim hakkımda da diyor ama kötü demiyor. Kadir diyor burada burada haklı, burada burada haksız. Sana da diyor. Öyle mi değil mi Burak? Burada sen bir ay içinde kaç kişiyle kavga ettin?
Ne diyor? Ne?
Say lan. Say oğlum, bana parmakla say.
Da bak bir ondan önceki gününü hesaplayayım, bir ay içindekini mi?
Bak tam 30 gün içerisinde kaç kişiyle kavga ettin?
Söyle. Harbi konuşayım.
Hı. Parmak parmak üstüne de attın. Evet.
Kardeş, ben
Bana bir ay içinde kaç kişiyle kavga ettin?
anlatayım.
Anlatma, say.
Sayıyorum işte.
Say.
Bir, Beşiktaş'ta 3 tane Suriyeliyle kavga ettim.
Tamam.
2,
Hı hı.
Eminönü'nde kavga ettim.
2.
3, Küçük Pazar'da kavga ettim.
3. Güzel. Hani güzel derken şey açısından şimdi sana yağdıracağım da biriktiriyorum.
4,
Evet, yaptığın olay kötü. Evet.
Kuştepe'de değil de şeyde kavga ettim ben. Esenyurt'ta.
Heh. Ya şimdi sayarsan 10'a kadar çıkacak. Beni dinle. Peki bu yapmış olduğun şeyler hoşuna gidiyor mu gitmiyor mu? Bir kendini ne yap biliyor musun?
Vallahi kardeş.
Bana bak. Kendini burada oturuyormuş gibi hayal et. Bir tane Burak burada bu saydıklarını anlatıyor. Sen de bir beyefendisin. Tam karşında burada kendini dinliyorsun. Sayıyorsun böyle. Bir onu vurdum, iki onu vurdum. Gülme. Bu yaptığın terbiyesizlik. O adamlardan bir tanesi çıkarıp silah kafana sıksa ne yapacaktın? Dinle. Ölmedin felç kaldın ne yapacaktın? Altına sıçacaksın. Kim temizleyecek ne yapacaktın?
Ya kardeşim kendi sokak çocuğumla kavga etmedim.
Abi
Hep yabancılarla kavga ettim ben ya.
ama ırkçılık yaptın bak Burak'cığım. Pakistanlardan da Müslümanlar var diyorsun yani din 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 din. Anladın mı? Suriyelilerden de Müslümanlar var ki Müslümanlar çoğu. Yani bu Müslüman olup olmamaları da önemli değil. Yapmış oldun sırf bir başkası yabancı diye. Bir tanesi bir hata yaptı diye bütün Müslüman hani Türk olmayan insanların dışında insanlara böyle yabancı gözle, ırkçı gözle bakamazsın. Düşman gözüyle bakamazsın. Bak Burak bu şekilde giderse olmaz. Sen psikoloğa gidiyorsun ya şimdi bayana. Bayana bunları anlatıyorsun ya. Yani bu bayan hayır.
Yok ayağına ben kendi çocukluğumu anlatıyorum ben.
Hayır, neyi anlatırsan anlat. Biz zaten onu bilgilendiriyoruz. Sen rahat ol.
Ne la?
Yani nasıl bir insanla hani seans yapacağını biliyor. Buradaki konu şu. Bana bir söz vereceksin, saldırganlıktan vazgeçeceksin. Burak, bak hak edenin hakkı kadri vacip derler. Yapma. Allah senden güçlü Allah var. Ya da bu insanlar neye inanıyor bilmiyorum ama ben dinime göre konuşacağım. Senden büyük Allah var. Bak zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var derler ya.
Haşa. Haşa.
Sen ne yaparsan yap. Bir gün sen bunlara saldırıyorsun ya. Hiç ummadığın bir anda Azrail Aleyhisselat'ın canını alır, kalırsın. Bak kalırsın, yapma. Hiç ummadığın bir anda inme geçirirsin, felç kalırsın, yapma. Araba çarpar, felç kalırsın, yapma. Ayağını keserler, millete muhtaç olursun. O tokatladığın insanlar gelir böyle uyurken suratına işer, yapma. Yapma. Gün gelir sap döner, gün gelir hesap döner. Hiç anlamazsın ne olacağını.
Ya kardeşim.
Bak ben sana kötü bir şey demiyorum. Kızma bana ya. Oğlum insanlara neden saldırıyorsun? Ben niye, sor bana.
Bak.
Bana de ki Kadir de sen de son zamanlarda kime saldırdın?
Ya kardeşim.
Sor bir.
Tamam sorayım.
Ben 5 aydır kimseye saldırmadım ama bize saldırdılar.
İki tane silahlı çatışma atlattım. İki tane bıçaklı saldırı atlattım. Bak birisinde Muro'nun gözü patlıyordu az daha. Dinle beni. O zaman ben de
Muro'nun demeyelim de Muhammed'in diyelim.
Muhammed'in gözü patladı. E şimdi o çocuğun gözü kör olsa ne olacak? Sırf niye biliyor musun? Sizi hayata kazandırıyoruz diye. Sırf insanlar uyuşturucu içmesin diye. Sırf sokaklarda kalmasın diye.
Ben uyuşturucu içmiyorum kardeş.
Senin için demiyorum. Sokak camiası adına konuşuyorum. Yapmış olduğunu hareketleri düzelt Burak. Bak burada seni seven, seni izleyen insanlar ne ister biliyor musun? Bir günde gel burada şen şaklak eski Burak ol. Sen şu babanla görüştükten sonra saldırgan oldun Burak. Kendine gel. Bak lütfen söylüyorum, mukat istemiyorum. Belki bu izleyen insanlar ne diyecek biliyor musun? Ya şöylesin ya böylesin.
Ama benim babamla niye beni konuşturdun kardeş?
Dinle. Bak amacımız neydi işte biliyor musun? Aslında biz iyi bir şey yapacaktık. Hani belki baban adam akıllı olaydı da gelip sana diyeydi ben oğlum pişmanım. Hani benimle görüşmesem bile yaptıklarım için eşekler gibi pişmanım, özür dilerim deseydi belki gönlün rahatlardı. Rahatlamaz mıydı öyle deseydi? Belki bak demiyorum hani eskisi gibi olacağım, mutlu huzurlu olacaksın. Ama bir nebze de olsa şuran ne derdi biliyor musun? Vicdan, merhamet ya. Aa bak babası gelip ayağına kapanıp özür diliyor ya. Belki bir mukavele seni rahatlatırdı.
Kardeş, ben lafını ballan kesim de.
Yalan mı? Bak neyse babana hiç girmiyorum. Sana şurada şunu söyleyeceğim. Şimdi benim acelem var.
Ben o adamı 7 defa değil, 8 defa değil, 10 defa değil.
Sana hı. Hı.
Affettim, elimi vicdanıma vurdum.
Hı hı.
Dedim ya gideyim en azından hani babamdır. Ben onun şeyinden düşmüşüm aşağı huzur. Tamam gideyim babamla dedim barışayım, edeyim, elini öpeyim. Yok kardeş, adam hala da milletin sakızıyla hareket ediyor ya.
Ya ben de sana ne diyorum biliyor musun? Bilmediğimiz daha çok şey var seninle alakalı, ailenle alakalı, yapılanlarla alakalı. Belki dediğinden fazla var, belki dediğinden az var. Bu net değil mi? Ya eksiktir ya fazladır. Bak ihtimal olasılık koyuyorum ortaya. Ben demiyorum sen...
Elini bir versene. Bak bak kafama bak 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 bak.
Tamam babacım. Bak Burak'cığım mevzular dağılıyor. Ben sana demiyorum bak yalan söylüyorsun. Anladın mı? Ben bir psikolog ayarladım. Hatta bunu çok değerli bir insan referans oldu. Biz de desteklerle bir şekilde seni o psikologların huzuruna çıkartmak istiyoruz. Bir seanslar başlatmak istiyoruz ki belki geçmişine gidip kirli çöpleri zihninden atabilirsek geleceği görebilirsin. Ve bu saldırganlıkla olmaz. Sen 1-0 şu anda sağlıklı, mutlu, huzurlu musun?
Biraz gibi gibi.
Değil mi?
Gibi gibi yani.
Gibi gibi. E şimdi sen saldırdığın insanlar hiçbir suçu günahı yokken, sakat kalsa, gözüne vurdun, kör olsa, tek göz olsa, o hayatı boyunca bakacağı tek bakış senin hoşuna mı gidecek?
Yok.
E niye saldırıyorsun? Evladım bak sende hayvan gücü var. Bak gülme.
Yapma ya.
Gülme. Sende hayvan gücü var. Delirdiğin zaman anladın mı? O gırtlağa yapıştığın zaman insanlar alamıyor. Pitbull gibi kilitleniyorsun.
E şimdi o Burhanlar da senin dilinden anlamıyor. E şimdi sen insanlara saldırıyorsun. Özkanlar gibi Allah iki tanesini... Aleykümselam kardeşim.
Abi ben senin takipçinim.
Varlığın yeter kardeşim, hoş geldin. Nasılsın inşallah?
Selamünaleyküm Burak abi, nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
Bak Burak abi diyor.
Senin takipçinim ben ya. Ben seni izliyorum sürekli ya.
Allah Allah.
Senin varlığın yeter kardeşim.
Şimdi bak ben senin bütün videolarını izledim abi. Ben Sultan Gazi'den geliyorum.
Ne diyorsun sen ya?
Ben Sultan Gazi'den geliyorum.
Kardeşim sana bir kahve ısmarlayayım inşallah.
Yok ben sana ısmarlayayım abi. Ben seni görmek için geldim vallahi.
Senin varlığın yeter. Biz de Burak'a destek olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Şöyle bitirin bir yere bir yemek yiyelim abi size.
Allah razı olsun. Şimdi ben gideceğim kardeşim. Bir buluşmam var inşallah. Burak, Burak'ı ısmarlayabilirsin ama bir kardeşlik olur.
Burak'ı ısmarlayacağım seni ya Burak.
Tamam. Burak ben şimdi gidiyorum kardeşim ama bana bir söz ver, kimseye saldırmayacaksın.
He. Yok tamam söz veriyorum bak.
Delikanlı sözü mü? Sarılma, dur dur. Kayıttayız, ben gidiyorum. Kayıttayız. Dur.
Ayım benim. Seviyorum seni biliyorsun.
Tamam bırak beni şimdi.
<laughs>
Kardeşim hoş geldin öncelikle. Şöyle belki suratın çıkmak istemez. Burak kardeşin ya da abin kendisini toparlayacak inşallah. Ama kimseye saldırmayacağına dair söz ver.
İnşallah abi.
Söz veriyorum.
Söz değil mi?
Söz he.
Delikanlı sözü. Çünkü psikolog başlıyor artık.
Delikanlı sözü.
Daha her şey istediğin gibi oluyor. Sen de biraz bize olumlu yaklaş. Bak abin seni, kardeşin seni izliyormuş.
Tamam tamam.
Bu kardeşin seni hastanede görsen hoşuna gider mi Burak?
Ben seni vallahi çok seviyordum. Bak bugünkü video. Yok abi ben geçen gün videosunu izledim Ankara'dan gelişini.
Ah.
Yok hani şey olmuş belki haklıdır konusunda bak ben ona dedi.
Yo haklıdır ama onun da biraz destek vermesi lazım bize.
Destek vermesi lazım. Kadir abi seni çok seviyor. Bak senin peşinde koşuyor. Recep abi vardı. O da gitmiş Hatay'a.
Hı hı.
Onu da hiç görmedim.
Bak bak görüyorsun değil mi?
Ben seni her videonuzu izliyorum vallahi. Her videonuzu görüyorum.
Vallahi
Ondan sonra o bir tane şey vardı abi. Yanmış çocuk vardı.
Serkan kardeşimiz.
Serkan abim. O herhalde sen nişanlandın, hayırlı olsun abi.
Nişanlandım 15'inde inşallah kardeşim.
İnşallah abi dinle de geliriz.
Senin varlığın yeter. İsmin ne kardeşim?
Baba.
Allah bizim Ali abi benim.
Ali kardeşim. Bak ben Burak şimdi gideceğim. Sen Ali kardeşimizle birlikte git, hem karnını doyur, tamam mı? O kadar Sultan Gazi'den gelmiş ama bana bir söz ver. Burada da seni izliyorlar. Kimseye saldırmayacaksın.
Yok saldırmayacağım.
Söz. Bak Yasin abi de burada izliyor.
Söz.
Seni seven insanlar da izliyor.
Tamam söz veriyorum işte de.
Tamam, Tamer abi de buradan seni izliyor.
Tamam söz veriyorum.
Bak saldırırsan olmaz.
Yok yok saldırmayacağım valla.
Tamam. Bak anlaştık. Saldırırsan bütün her şey biter.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Dayak da yesen beni bekleyeceksin abicim. Saldırmayacaksın diyorum ya. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Sen ona bir tane vurursun.
Sana kimse bulaşmaz abi. Sana kimse bulaşmaz.
Tamam.
Kardeş bu kadar ya. Hastaneye mi gitmek istiyorsun? Ambulansa mı gitmek istiyorsun? Ya da cezaevine mi gitmek istiyorsun?
Yok.
E o zaman saldırma kimseye.
Gitmek istemiyorum. Tamam saldırmayacağım. Söz verdim de. Söz verdim.
Bugün de Ender'den gelince bir daha özür diliyorsun.
Tamam.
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 Gelecek, soracağım ben birazdan. Hadi görüşürüz.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.